Buyurun müdürüm. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim. Tamam efendim.
Evet. Sokaklarımızda insanlarımızın öldüğü, kaçarken araç altında kaldığı, çocuklarımızın parçalandığı haberleriyle sarsılıyoruz. Sokak güvenliği devletin en temel işlerinden bir tanesidir. Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, sokak riski en büyük sorunumuz. İster sokağa davet olarak terör faaliyeti olsun, ister trafik riski olsun, ister sahipsiz hayvandan kaynaklı, kaynaklı olsun. Ama hangi alanda olursa olsun ilk işimiz sokak güvenliğini net sağlamak. Konu asla bir siyasi polemik konusu olmamalı. Konu bir polemiğin tarafı da olmamalı. Hatırlayın, dokuz ay önce bir kanun çıktı. Katliam olacak dediler. Kavgalar yaptılar, yürüyüşler yaptılar. Geldiğimiz yerde bir katliam görüntüsü var mı? Bir yanlış var mı? Tüm kamu çalışanlarımız çok büyük bir özveriyle bu sorunun insan merkezi çözümü için adım atıyor, uğraşıyor. Belediyelerimiz başta, özellerimiz başta bu konuda yatırım yapıyor. Yeni bakım evleri, doğal ortamlar oluşuyor ve sokakta hayvan kalmaması için, sahipsiz hayvan kalmaması için çok büyük mesai harcıyor. Avrupa'yı birçoğunuz gördünüz, gittiniz, gezdiniz. Avrupa'da sokakta hiç kedi görüyor muyuz? Köpek görüyor muyuz? Ya barınaktadır ya evindedir, sahiplenilmiştir. O yüzden biz Kars'ımızda da ya barınakta olmasını hayvanlarımızın ya da sahipli olarak evlerimizde olmasını talep ediyoruz. Şüphesiz bizim kültürümüzde, inancımızda eziyet haramdır. Şüphesiz kanunlarımızda eziyet suçtur. Biz bu suçu dikkatlice takip ederken, eziyet etmeden bu işleri önerirken çocuklarımızın güvenliğinde esas alıyoruz. Geçici, hızlı, pratik barınaklar oluşturuyoruz. Doğal alanlar, doğal alanlarda etraf telle çevrilmiş, az masraf yaparak sonuç almış yerler biliyorsunuz hazırlamaya çalışıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, bu yeni kanun belediyelerimize çok büyük görevler veriyor. Belli bir tarihe kadar şehirde hayvan kalmaması, sahipsiz hayvan kalmaması, tüm sahipsiz hayvanların toplanıp bu barınaklarda rehabilite edilmesi, kısırlaştırılması vesaire, yemeklerinin, sağlıklarının kontrol edilmesi gibi görevler veriliyor. Binde beş bütçeden pay ayırmak gibi, ayırmak yetmez mutlaka ilgili yere kullanmak gibi bir takım görevler veriliyor. Fakat bu görevlendirmeye rağmen işi geciktiren, yanlış yapan, yapmayan olursa da bakanlığımız adına söylüyorum ki bu saatten sonra Bir köpek olayı olduğunda, bir evladımız yaralandığında tartışmasız tüm teftiş ekibimizin görevlileri burada olacaktır. Kimin kusuru varsa, işlem yapmamışsa, kim eksik davranmışsa, kim bunu görmemezden gelmişse valimizden, belediyemizden, ilgili müdürlerimize kadar hepsiyle ilgili masaya yatıracağız ve gereğini yapacağız. Biz artık bu memlekette sokakta insan öldü ifadesi kullanmak istemiyoruz. Sokakta çocuğumuz yaralandı, parçalandı ifadesini basında görmek istemiyoruz. Herkes görevini yapacak. Gelişmiş ülkelerde olduğu gibi bizim ülkemizde de hayvanseverlerimiz evinde sevecek. İhtiyaçsa sahiplenilip sağlık kontrolü kısırlaştırması yapılıp sahiplenilecek. Ama onun dışında, dışında olan hepsi de mutlaka toplanıp ilgili yerlerde değerlendirilecek. Kars'taki hayvanlarımız ya sahiplenip evde olacak ya da barınaklarımızda olacak. Tabii hayvanlarımız için çok hassas olan derneklerimiz var, vakıflarımız var. Hepsi baş göz üstüne. Biz her hassasiyeti kıymetli biliriz. Buradan çağrıda bulunuyorum. Bu sürece omuz versinler. Bu süreci bir tartışmanın, bir kavganın, bir polemiğin konusu yapmasınlar. Valimiz başta tüm ekibimiz iyi niyetle bu işi toparlamak için uğraşıyoruz. Onlar destek versinler. Hayvanların toplanma süreci, rehabilite süreci, bakım evinin giderleri süreci, bir sürü farklı başlıklar var. Hepsi omuz verebilirler. Ama bir özel başlığımızda bizim inancımızda israf haramdır. Kars'ın hiçbir lokantasında, hiçbir restorantında bir çorba kaşığı israf olmasın istiyoruz. Bir tek ekmek parçası kaybolmasın istiyoruz. Toplayalım, makineler alınacak, öğütelim, onlar hayvanlarımıza uygun bir yem haline getirip onların beslenmesine katkı sağlayalım. Hem israfı engelleyelim hem de ekstra masraf yapmadan o canlılarımıza yaşam imkanı verelim. Dolayısıyla ben tüm sivil toplum örgütlerimizden, bu konuda hassasiyet duyanlardan da konuya ilişkin omuz vermelerini bekliyorum.